Fransa'daki saldırıya Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ve diğer devlet başkanlarının toplu bir şekilde tepki göstermelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Davutoğlu'nun gitmesi belki hani oradaki vatandaşlarımızı ya da Müslümanları korumak amaçlı belki öyle bir hayırlı yönü olmuştur. Yani İslam bu değil, İslam düşmanlığı gelişmesin Avrupa'da diye belki bu manada bir katkısı olmuş olabilir. Ama oraya gittiği zaman oraya, orada şunu söylemeliydi. O toplantıda hem de şunu söylemeliydi. Daha sonra benzeri laflar söyledi ama daha sonra söyledi. Türkiye'ye döndükten sonra veya başka bir devlete gittikten sonra. Hayır, orada, orada, orada söylemeliydi. Tüm dünya televizyonlara çekerken orada söylemeliydi. Ben buraya kalktım geldim mi arkadaşlar? Geldim. Peki siz bugüne kadar Irak'ta öldürülenler için, Amerika tarafından öldürülenler için, Filistin'de İsrail tarafından öldürülenler için hiç bize destek verdiniz mi? Hayır, vermediniz. Haydi o zaman buraya kadar gelmişken, buradayken hep beraber gidelim Filistin'e. Hadi bir de orada yürüyüş yapalım. İsrail'in yaptıklarını da protesto edelim. Hepsi on iki tane adam ölmüş altı üstü. Bunların canları kıymetli ya. Ortalığın e, dünyayı ayağa kaldırdılar. Bizde canın, canın kıymeti kalmamış. Bizde her gün on kişi yirmi kişi ölüyor. Irak'ta günde yüz kişi şehit oluyor. Suriye'de de öyle. Hiç bunların kıymeti yok. Suriye'den kim hesap verecek? Suriye'den kim mesuldür? Avrupa'nın, Amerika'nın oyunu değil nedir? Irak'ta Amerika bir buçuk milyondan fazla insan şehit etmedi mi? dört milyon yetim çocuk var. Milyonlarca sakat. Kaç bin tanesinin namusu kirletildi. Irak yerle bir oldu. Bunların hesabını kim verecek? Müslümanlar terörü lanetleyebilir ama onların da bize yaptığı devlet terörünü de lanetleyecekler açıkça ve onlar da lanet etmeye davet etmek şartıyla. Yani hani Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Ee, tam bilemiyorum da nasıl söyleniyor. Mana olarak. Yani demiş ki hani sen yılbaşını kutlar mısın demişler. Demiş ki bir Hristiyan E, yedi, yedi Hristiyan bir e, ineğe ya da e, neye? Danaya girmedikçe ben de onlarınkini kutlamam demiş. Yani onlar yedisi <laughs> birleşip de bir kurban kesmedikçe onlar benim bayramımı kutluyor mu yani? Demek istemiş. Şimdi ben de diyorum ki evet oraya gittiniz, terörü lanetlediniz, iyi. Peki onlara dediniz mi? Filistin'deki ne olacak? Irak'ta yaptıklarınız ne olacak? Afganistan ne olacak? Dünyayı sömürdünüz bugüne kadar. Suriye'de yaptıklarınız ne olacak? Her gün bombalıyorsunuz ve e, siviller de ölüyor. Yalnızca IŞİD de değil, bir sürü insan ölüyor. Bunlar ne olacak? Bizim hiç kıymetimiz yok, öyle mi? Oraya gitmiş olan başbakan bunu da orada söylemeliydi. Ve aynı zamanda şunu da söylemek lazımdı. O dergi e, Peygamberimize çok terbiyesizlikler yaptı. Oraya kadar gitmişken bunu da söylemeliydi. Yani bu dergi de böyle yapmasın demeliydi. Demedi. Ve işte gördünüz, olaydan hemen sonra başka bir bin, binaya taşındılar. Daha güvenlikli bir binaya taşındılar. Ve hemen peygamberimizle ilgili kasıtlı olarak inadına yani, yani biz korkmuyoruz mesajı vermek istediler. Tekrar peygamberimizle ilgili bir karikatür daha yaptılar. Onu da yaydılar. Ve üç milyon tane. Normalde normalde altmış bin e, şeyi varmış derginin. Tirajı varmış. üç milyon tane bastılar. Tüm dünyaya dağıtıyorlar yani. İşi biraz da paraya döktüler. Yani şu, yani bu, bu haftalarda çok satar diye düşünüyorlar herhalde. Ya fırsat bu fırsat. Hem e, abonelerimiz çoğalır, hem de e, bugünlerde çok satış yaparız, çok para kazanırız. Bir taraftan da yani korkmadıklarını anlatmış oluyorlar. üç milyon tane bastılar, dağıttılar. Bunlarla ilgili bir şeyler söylenmesi gerekmiyor mu? Yani Peygamberimizle ilgili evet başbakan da konuştu, Cumhurbaşkanı da konuştu, siyasiler konuşuyorlar. Yani C H P'sine varana kadar konuşuyor. Hepsi konuşuyor şu anda ama asıl orada söylenmesi gereken şey, yani evet bunların bu şekilde öldürülmesi biz yani doğru görmüyoruz. Fakat sizin de bunu yapmanız doğru mu yani?
Yani siz de böyle tahrik ediyorsunuz ve siz provokatör gibi davranıyorsunuz. Resmen üzerinize şimşekleri çekmek istiyorsunuz. Birileri size bu görevi vermiş. Siz de böyle kendinizi pisi pisine harcatıyorsunuz. Aslında başka bir proje var, bir üst akıl var, bir proje yapmış. O projeyi aslında gerçekleştiriyorsunuz. Bütün Avrupa'da İslam yükselişte. Bütün Avrupa'da. Geçen hafta da anlatmıştım. Bütün Avrupa'da İslam yükselişte. Hızlı bir şekilde Müslümanlaşma var. Birçok Hristiyan genç kendi dinine iman etmiyor. Saçma buluyor. Hristiyan İsa geldi, bizim yerimize çarmıha gerildi. İşte bizim günahlarımız affoldu. İsa bir tanrıydı, Tanrı'nın oğluydu. Yani yemek yiyen tanrı mı olur? Yemek yiyen tuvalete gider. Şimdi genç adam bunu anlıyor yani. İslamlaşma var. Önce dinsizleştiler. Hristiyanlığı zaten çoktandır bırakmışlar. Dinsiz olmuşlar. Ve şimdi İslamlaşma sürecine girdiler. Bunu durdurmak için yapılan bir provokasyon bu. Ve Pegida diyorlar bunun adına. Pegida hareketi. Pegida neymiş? Avrupa'daki yükselen İslam'a karşı olan bir hareket. E İslam yükseliyorsa yükseliyor. Size ne oluyor? Hani siz demokrasi demiyor muydunuz? Hani fikir özgürlüğü diyordunuz. İşte adam İslam'ı seçmiş. Durdurmak için bu olayları yaptırıyorlar. Allah büyüktür. Onların bir planı var, Allah'ın da bir planı var elbette. Bakarsınız daha da hızlanır. Yani sonuçta e, insanın bir aklı var yani. Aklı var. Diyelim ki iki tane adam da onlardan ölmüş. Halk düşünecek yani bunlar da çok laf söylediler. Bunlar da çok ileri gittiler. Yani Müslümanların peygamberiyle, yani biz mesela onların, onlar peygamber olarak görmüyor, Tanrı olarak görüyor da mesela İsa ile ilgili mesela bizim görüşümüz nedir? İsa aleyhisselam diyoruz değil mi? Allah'ın selamı onun üzerine olsun diyoruz. Bizim peygamberimiz, o da, o da bizim peygamberimiz. Yani biz böyle bakıyoruz olaya. Onlar e, peygamberimizi inkar ediyor ve her lafı söylüyor. Papa bile bak dayanamadı. Ne dedi bugün? Dün veya bugün işte sabah seyrettik haberlerde. Ne dedi? Yani bu fikir özgürlüğü değil dedi. Birisi benim anneme küfür ederse yumruğu yer dedi. Papa, seksen yaşındaki Papa bile bu, ben bu tavrı koyarım dedi. Yani bunlar da tadını kaçırıyorlar, Müslümanlar tahrik ediyorlar dedi yani. Sen dedi yani Müslümanların e, peygamberinin resmini çiz, alay et, bilmem ne yap, ondan sonra hiçbir şey de olmasın. Yani birileri yapabilir. Koca bir ümmet, bir buçuk milyar. Yani bunların için akıllı var, deli var yani. Birileri bir şeyler yapar.
Yani hepsi akıllı mı olacak? Onu kimin yaptığı da belirsiz. Yani acaba yapanlar gerçekten de Müslümanlar mıydı? Neden öldürdüler ya? Neden öldürdü? O olay çok şüphelidir ha, size söyleyeyim. Bununla ilgili bir takım bilgiler çıktı yine gazetelerde. on bir Eylül nasıl ki şüphelidir? on bir Eylül günü Yahudiler mesela işe gelmemişler. O büyük binada çalışan Yahudiler. Bunun gibi bir sürü mesela o koca binanın çöküşü, bilim adamları diyor ki bir uçak çarpsa bina böyle çökmez. Ben de inşaat mühendisiyim. Binanın öyle çökmesi bana çok garip gelmişti zaten. Bu işin hocaları, bilim adamları diyorlar ki bina böyle çökmez. Bu binanın temelinden bir nükleer bombanın patlamasıyla olur. Çelik, o bina çelik, normal bina değil. Çökmez öyle. O bina çelik ve bu çeliği eriten bir şey olmuş, bir olay olmuş. Yani atı, şeyin, uçağın vurmasıyla olacak bir şey değil bu. Uçağın vurmadığı yerlerdeki çelikler erimiş. Bu ancak temelden bir nükleer bomba. Atom bombası gibi değil, özel bir bomba. Nükleer ama. Nükleer ama atom bombası gibi dağıtan değil. Bu özel bir bomba e, yüksek hararet meydana getiriyor. O binayı çökertiyor, eritiyor. Yani zaten bina evvela uçak vurdu mesela çökmedi. Çökmedi bina. Ondan sonra bir şey oldu, olduğu gibi çöktü. Bir müddet sonra oldu yani. Yani bina böyle çökmez. Nasıl ki o olayda bunun gibi daha bir sürü kapalı noktalar var. Ölenlerin belki birçoğu da Müslümandır yani orada ölenlerin. Bu olay da öyle, bu e, o mizah dergisine yapılan saldırıda da iki kişi yapıyor saldırıyı ve deniyor ki o karikatürü çizenler, daha evvel peygamberimizle ilgili o karikatürü çizen terbiyesizler normalde internetten gönderirlermiş her zaman karikatürlerini. Gelmezler. Yani oraya kadar gelmezler. Zaten herkes öyle ya. Bütün yazarlar internetten gönderir. Bütün gazete e, yazarları. Her şey internette oluyor zaten. Hiçbir yazar kalkıp da kendi gitmez. Niye gitsin? Ne gereği var? O gün özellikle o ikisi çağrılmış. Çağrılmış. Neden? Özellikle çağrılmış. Normalde oraya hiç gelmezlermiş yani. Bir plan var yani.
Ve yani herhalde yalandır ama seksen sekiz bin polisle operasyon yaptılar. seksen sekiz bin, yani gövde gösterisi, operasyon değil de bu, bu aslında rezalet. Böyle operasyon mu olur? Bu olsa olsa rezalet olur. seksen sekiz bin polisle operasyon yapıyor ve adamlar sağ olarak ele geçirmiyor. Ya kardeşim, adam zaten köşeye sıkıştırmış, bir alışveriş merkezine mi ne bir yere sıkıştılar. Gösteriyor. İçeriye at gaz bombasını, bayılsınlar. Adamları sağ olarak ele, ele geçirsen de bunların kökü nereye bağlı, kimdirler ortaya çıkarsana. Sen ne biçim istihbaratçısın ya? Sen ne biçim devletsin? Devlet dediğin öldürmez. Devlet dediğin konuşturur. Kökünü bulmaya çalışır. Öyle bir şey yapmıyor. Hepsini tarıyorlar. Konuşmalarını istemiyorlar besbelli ki. Konuşurlarsa belki de diyecekler ki böyle anlaşmamıştık. Belki de öyle diyecekler. Öldürüyor ya arkadaş, bu, niye öldürüyorsun? Mahkemeye çeksene. Üsame Bin Laden aynısını yaptılar. Ya sen adam her taraftan çevirmişsin. Adam niye öldürüyorsun? Zaten tek başına yaşayan bir insan. Senin komandoların gibi eğitim de görmemiş. O komandolarda da baş etmesi mümkün değil. At içeriye iki tane gaz bombası, bayılsın, git al. Çek mahkemeye. Mahkeme çekmek istemiyor. Öldürdü. Hatta e, ölüsünü de okyanusa attılar. O da gerçek mi Allah bilir yani. Gerçekten attılar mı? Ne attılar? Yani bunların her tarafı yalan. Bu olayla ilgili mutlaka ileride bir şeyler çıkacaktır. Ama ben daha evvel de demiştim. Yani bir olayın kim yaptığı, neden yaptığı falan bilemeyebiliriz. Biz C I A'nın başkanı değiliz. Yani C I A'nın başkanı biliyordur kim yaptı, niye yaptı, ne zaman yaptı, nasıl planladı. Ee, biz C I A'nın başkanı değiliz, bilemeyiz ama şunu bilmeliyiz. Bir olay kime yaradıysa onlar yapmıştır. Bu İslam'a yaradı mı? Yaramadı. Demek ki bunu başkaları yaptı. Efendim o da işte çok İslam'a laf söylemişti, o, o dergide çok terbiyesizlik yapmıştı. Zaten öyle yaparlar. Bir adamı öne çıkarırlar, o da anlamaz. Onu televizyona çıkarırlar, onu şöhret ederler, ona şöyle yap derler, böyle yazı yaz derler filan. O da kahramanlık taslar. Bilmez, tuzağa çekildiğinin farkına varmaz. Öyle yapar, ondan sonra onu öldürtürler, kendileri öldürür ya da onlardan bir cahili bulup onu öldürtürler. Böylece laf İslam'a gelmiş olur, işte Müslümanlar öldürdü olmuş olur. Buna benzer her zaman başvurulan taktikler bunlar. Yani bunun bize yaradığını söyleyemeyiz. Yaramamıştır, bize zarar vermiştir. Dolayısıyla bunu Müslümanların yaptığını ben sanmıyorum ama diyelim ki bir iki tane içimizden bir iki tane adam yaptı.
E, yani onların hiç mi suçu yok? Yani bütün dünya devletlerin oraya gitmesinin ne alemi var? Ne alemi var yani? on iki tane adam ölmüş. Zaten ölenlerin birkaç tanesi de Müslüman ha. Orta Doğu asıllı. Orada vurulanların bir, bir, bir kısmı da Müslüman. Böyle ayarlıyorlar işi. Gene kendilerinden de adam pek öldürmüyorlar. Gene ölenlerin de birçoğusu daha evvelden üzerine çarpı atılmış kişiler. Belirlenmiş kişiler. Kendi kıymetli adamını orada harcatmaz. Gerekenler söylenmeli. Onlara da yaptıkları söylenmeli ama Filistin'de olan olaylar için de, Afganistan için de, Irak için de o zaman Başbakan, Cumhurbaşkanı onları davet etsin. Bütün dünya liderlerini buyurun desin, filan günde Filistin'de buluşalım, filan günde Irak'ta buluşalım desin. İşte o zaman kabul ederim.